Cümleten selamünaleyküm. Nasıllar, iyiler misiniz? Mevlamız iyilerden ve iyilikten ayırmasın inşallah. İyi hal üzere bizlere daim eylesin. Ne mutlu bizlere, ne mutlu sizlere elhamdülillah. Mevlamıza hamdü senalar olsun ki şu mübarek cuma gecesinde şu mütevazi dergahımızda buluşturdu ve birleştirdi elhamdülillah. Şu gecenin feyzinden ve bereketinden en güzel şekilde istifade etmeyi Mevlam cümlemize nasip eylesin muhterem kardeşlerim. Evet, bu hafta devletimiz Vakıflar Haftası olarak ilan ettiler kırk yıldan bu tarafa. Mayıs ayının ikinci haftası Vakıflar Haftası olarak kutlanıyor, yad ediliyor. Mevlam pazartesi günü işte Cumhurbaşkanı'nın davetiyle Ankara'ya gitmiştik. O arada seminer program vardı. İşte üç arkadaş buradan gittik. Akşam namazından sonra oradaki programa katıldı. Ve yatsı namazı da program bitti. Yani Cumhurbaşkanı'nın işi de çok yoğun olduğu için iştirak edemediler. Hep selamları vardı vakıf üyelerine, herkese. İnşallah Mevlam vakıflarımızı kendi rızası yolunda yürüyüp en güzel şekilde hayır hasenat yapan Mevlam kullarından eylesin muhterem kardeşlerim. İşte Cenab-ı Hak Ali İmran suresi doksan ikinci ayette öyle buyuruyor. Siz diyor sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda infak etmedikçe bir kurtuluşa eremezsiniz. Her neyi infak ederseniz Allah onu hakkıyla bilendir. Bunu duyan Ebu Talha Hazretleri Medine-i Münevvere Ravza-i Mutahhare'nin yakınında Beyruha denilen bir hurma bahçesi, çok sevdiği bir hurma bahçesi vardır. Ve içerisinde altı yüz civarında bir hurma ağacı bulunuyor. Bunu duyduğu zaman, Ya Resulallah, ben bunu infak ettiğim zaman kurtuluşa erebilir miyim diye ve bu ayetin sırrına mazhar olabilmek için, Ya Resulallah, ben bu çok sevdiğim hurma bahçesini Allah için diyor infak ediyorum, vakfediyorum.
Bundan diyor artık fakir fukara yesin içsin ve gelir bahçesinin içerisinde hanımını görür. Hanım der, hanımı der ki niye dışarıda bekliyorsun, içeriye girsene. Hayır der, bu hurma bahçesi artık bizim değil. Eşyalarını topla çık dışarıya. Ben der burayı vakfettim. Peki bunu sadece kendi adına mı vakfettin, benim adıma da söyledin mi? Evet der, senin adın adına da vakfettim. Ve o zaman ikisi de sevinirler. Mevlam öyle eşler nasip etsin yani. Allah için infak edip de edildiği zaman sevinebilen, Allah için infak edildiği zaman muhterem kardeşlerim. Halbuki günümüzde bazen denir ki ya burası bizim işte çoluk çocuğumuzun geleceğiydi. Efendim sen buraya hemen ne yapıyorsun, neyi veriyorsun? İşte Hacı Babam da sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda infak etmek deyince her zaman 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 kıssayı anlatmış olduğu biliyorsunuz Mehmet vardır. Der ki anneciğim ölüyorum gidiyorum. Yavrum sen ölme ben öleyim. İşte Mehmet bir gün şaka yapar ve dolabın içerisine bir papağan kuş saklar. Papağan öttüğü zaman ha anne işte geldi Azrail. Hemen annesi kaçar. İşte Azrail, işte Mehmet canını kurtarır. Yani bu yolda en fazla sevmiş olduğumuz şeyimiz nedir? Canımızdır muhterem kardeşlerim. Bir kişi yolda giderken düşmanla karşılaştığı zaman ne yapar? Malın mı canın mı dediği zaman al malım senin olsun, canımı kurtar bağışla der. Ve tekrar işte Mehmet'te hikayede olduğu gibi evladın mı canın mı deyince işte Azrail işte Mehmet der ve canını kurtarır. Can o kadar tatlıdır ki işte şu canımızı, şu nefesimizi Allah için infak edip Allah için Allah'ın rızası yolunda nefeslerimizi harcamayı Mevlam cümlemize nasip eylesin muhterem kardeşlerim. Biz yönümüzü Hakk'a doğru döndüğümüz zaman, Hak rızası için, Allah rızası için yürüyüp koşturduğumuz zaman o gölgemiz, o dünyalıklar bizim peşimizden gelecektir muhterem kardeşlerim. Yeter ki bizler Allah'ın rızası için yürüyelim. İşte her zaman da bahsettiğimiz Fatiha-i Şerif'te her rekat namazda okuyoruz, bahsediyoruz. Ya Rabbi ancak sana ibadet eder, ancak senden yardım dileriz diyoruz Fatiha-i Şerif'te.
İşte ancak Allah'a ibadet edip, ancak Allah'tan yardım dileyip, o enbiyanın ve evliyanın gitmiş olduğu tarik-i müstakim olan dopdoğru yolda gidebilmektir muhterem kardeşlerim. İşte Allah için her kim ki bir hayır işlediği zaman muhterem kardeşlerim, o hayır devam ettiği müddetçe onun amel defteri kapanmaz. Sadaka-i cariye, yani bir kişi Allah için, yani o infak edilen hayır öyledir ki akan nehir gibi gürül gürül akan, sürekli devam eden bir nehir gibidir. O hayır işlendiği müddetçe, hayır yapıldığı müddetçe o hayır hasenattan o kişinin amel defterine sürekli yazılır. Ameller, hayır, hasenatlar sürekli devam eder. Elhamdülillah ki biz ekmel bir mürşidi kamil olan Hacı Ahmet Pakel'in evlatlarıyız işte. Hacı Ahmet Pakel Hazretleri muhterem kardeşlerim şu vakfı kurdu ve bizler için, Allah için, ümmet-i Muhammed'in istifade edebilmesi için sürekli olarak burada işte bir ay boyunca Ramazan-ı Şerif'te gürül gürül en güzel şekilde, en leziz şekilde iftar yemekleri ikram edilip hem midemizin hem de ruhumuzun gıdası olarak camimizde en güzel şekilde tatmin edilmeye çalışıldı. İşte muhterem kardeşlerim, bu hafta Vakıflar Haftası olduğu münasebetiyle dokuz ve on beş Mayıs Vakıflar Haftası. Vakıfların Bölge Müdürlüğü Aydın biliyorsunuz. Muğla, Denizli, Aydın bu bölgelerin vakıfları tamamen Aydın'dan sorumlu. Aydın Vakıflar Müdürlüğü bir hafta boyunca pazartesi günü başlayıp pazar günü bulacak olan programlar düzenlemişler. Bakabilirsiniz. İşte nedir bu programlar? Aydın Valilik Makamı ziyareti, Büyükşehir Belediye Başkanı ziyareti, efendim Karagöz Hacivat Tiyatrosu, okul ziyaretleri, Denizli'de, Muğla'da, Aydın'da bu türlü en son Cuma günü geliyor. Denizli on üç Mayıs Cuma, vaaz ve hutbe, Aydın, Muğla ve Denizli'deki vakıf camileri. Mevlid, Cuma namazı öncesi okunacak, ikram verilmesi. Aydın Efeler Camisi, Muğla Menteşe Camisi, Denizli Pamukkale Çınarlı Camisi, Allah'ın Çınar Camisi'nde ve saat on dörtte Denizli Merkez Hacı Ahmet Pakel Cami Avlusu, Organizasyon Hacı Ahmet Pakel Sosyal Yardımlaşma ve Kültür Vakfı muhterem kardeşlerim. İşte bir haftalık program içerisinde yemek ikram edebilen ve insanların hem ruhuna hem midesine hitap edebilen ancak ve ancak Hacı Ahmet Pakel Vakfı var işte muhterem kardeşlerim. Elhamdülillah güzeller işlendi, güzellikler işlendiği müddetçe o güzellikler, o hayır yapanın hayır hasenat defterine o amel defteri kapanmamak üzere yazılıyor muhterem kardeşlerim. İşte Peygamber Efendimiz de üç kişinin diyor amel defteri kapanmaz. Bir ilim sahibi ilminden istifade edildiği müddetçe ama kitap yazar, ama ilminden alimler yetiştirir. Bu kişilerin amel defterleri kapanmaz. Devam ettiği müddetçe. İkincisi, hayırlı evlat yetiştirebilen, arkasından hayır dua yapacak evlatlar bıraktığı zaman işte evladı onun arkasından hayır hasenat yapar, dualar yaparsa onun amel defteri evladı hayır hasenat yaptıkça kapanmaz. Üçüncü ise her kim ki bir cami yapar, vakıf kurar, okul mektep kurar, ağaç diker, çeşme yapar, köprü yapar. Bunlardan halk istifade ettiği müddetçe onun adına hayır dualar yapıldığı müddetçe onun amel defteri kapanmaz muhterem kardeşlerim. İşte elhamdülillah şu dervişanın amaç ve gayesi Allah için, Allah'ın rızasını kazanabilmek için halkın içinde hakla beraber olabilmek muhterem kardeşlerim. İşte Hacı babamız bizi elhamdülillah yetiştirirken hangimizin saçını sakalına karıştı, hangimizin cübbe sarığını şalvarına karıştı. Ancak ve ancak yıllarca bizim kalplerimize hitap edip işte o insanı kamil olabilmek için kalplerimizin kalbi selim ile Mevlamızın huzuruna varabilmek için kırk yıl boyunca bizim kalplerimizi kalaylamakla uğraştı. Elhamdülillah işte şöyle güzellikler, güzel bir miras bıraktı ki elhamdülillah.
İşte o güzellikler devam ettiği müddetçe elhamdülillah ki devam ediyor. Ve bizler de çalışır gayret edersek bu yolda nefeslerimizi ve ömürlerimizi tükettiğimiz müddetçe, bu yolda çalıştığımız müddetçe muhterem kardeşlerim, bizlerin de amel defterleri kapanmaz. Yeter ki Allah için çalışalım, gayret edelim. Diyor İnsan suresinde Mevlamız, onlar diyor kendi ihtiyaçları olduğu halde yetime, esire, yoksula yedirirler, içirirler. Onların ecir ve sevaplarını ancak Cenab-ı Hak'tan beklerler. Biz sizi derler Allah için yediriyoruz, Allah için ikram ediyoruz. Biz sizlerden bir teşekkür veyahut da bir bedel beklemiyoruz derler. İşte onlar muhterem kardeşlerim, Firdevs cennetlerinin asıl sahipleridirler. Onlar ancak karşılığını Mevla'dan beklerler. Bir mümin, mümin kardeşini tercih eder bir hayır konusunda. Sen yi, sen karnını doyur, o güzellikler senin olsun, külfet, eziyet bizim olsun der. Fani dünya için çalışmazlar. Ancak ebedi olan Allah'ın rızası için, ebedi olan hayat için. Bizler bu dünyada birer misafiriz muhterem kardeşlerim. İşte bir hafta içerisinde üç kardeşimizi toprağa verdik. Genç genç. İşte bu dünya bizler için bir fani misafirhaneliktir. Ebedi ve sermedi olan asıl hayat, işte o altlarından ırmaklar akan. Ne diyor Mevlamız? Bismillahirrahmanirrahim. Ve sâru ilâ mağfiretun min rabbikum ve cennetun arduha semâvâtu vel ard u'udden lil müttaqîn. Müttaki kullar için diyor Mevlamız, eni yerle gök arası kadar olan cennetler vardı diyor muhterem kardeşlerim. İşte o eni diyor Hacı Babam her zaman anlatır, eni ha bu boyu değil. Yasin kardeşimiz yatsı namazı kıldırırken Müminin suresini okudular. Orada Müminin suresinin ilk on ayetlerinde bir müminin vasıflarını sayar Mevlamız. Ol müminler ki diyor, kurtuluşa erdiler, iman ettiler, kurtuluşa erdiler.
O müminler ki diyor, namazlarını huşu içerisinde kılarlar. Yani namazı kılmış olmak için hemen patakütü derler ya, affedersiniz tavuğun yem yediği gibi hemen yatıp kalkıp namaz ben kıldım mı kıldım oldu değil. İşte o Fatiha-i Şerif'i okurken de şuur içerisinde idrak ederek, okuduklarımızı idrak ederek huşu içerisinde Beytullah'ın karşısında namaz kılıyormuşçasına. Arkasından diyor ki Mevlamız, o kimseler ki diyor, onlar boş işlerle uğraşmazlar. İşte vakitlerini ne bileyim, televizyon karşısında dizilerle seyrederek, maçlar seyrederek, öyle böyle şu boş bir yere programlar seyrederek, lak lak döverek, gıybet ederek vakitlerini geçirmezler. Onlar boş işlerle uğraşmazlar. Onlar ki diyor, zekat vermek için uğraşırlar. Yani kazandıklarını sadece mal biriktirmek, efendim ne bileyim şunu alayım, bu da benim olsun, şu da benim olsun değil. Onlar zekat vermek için nerede garip kuraba, ihtiyaç sahibi insanlar varsa onların ihtiyaçlarını görebilmek için Ya Rabbi sen beni veren elden eyle, alan el değil diyerek Allah için zekat verebilmek için uğraşırlar. Onlar ki diyor, ırzlarını korurlar, namuslarını korurlar. Onlar ki verdikleri sözlerde sözlerini yerine getirirler, ahitlerini yerine getirirler. Söz verdikleri zaman o sözleri yerine getirirler. İşte muhterem kardeşlerim, işte münafıklığın alameti vardı ya, o söz verdiği zaman sözüne yerine getirir. Yalan konuşmaz, boş vaatlerde bulunmaz. Onun için işte Müminun suresinde yine Mevlamız öyle diyor. Onlar ki diyor, namazlarını devamlı olarak kılarlar. İşte iki kıldım, üç vakit yok. Efendim üç kıldım, ikisi yok. Bugünü var, yarını yok. Öyle değil. Namazlarını devamlı olarak vaktinde ve zamanında cemaati devam ederek en güzel şekilde namazlarını kılarlar. Onlar ki diyor, Firdevs cennetlerinin mirasçılarıdırlar. İşte o müminler Firdevs cennetinin mirasçılarıdırlar muhterem kardeşlerim. İşte onun için şu vakıflarımız elhamdülillah Bizim medeniyetimiz Osmanlı İmparatorluğu. Bizlere o kadar güzel miraslar bırakmışlar ki muhterem kardeşlerim. Bir gün bir Fransız hatıra defterinde öyle yazıyor. Osmanlı İmparatorluğu'na bir casus göndermiş. O bin dokuz yüz yılların başlarında veya bin sekiz yüz yılların sonlarında öyle kıtlık ve yokluk olduğu zaman acaba o yokluk ve kıtlık içerisinde o insanlara bir isyan çıkartabilir miyiz? O insanlara isyan ettirtebilir miyiz? Bunlar zamanımızda ve günümüzde de maalesef yaşanıyor muhterem kardeşlerim. Ve bir ajan gönderiyor. Ajan da bakıyor ki burada diyor insanlar birbirleriyle o kadar birbirine yardımlaşıyorlar ki burada isyan çıkarmak diyor mümkün değil. Ve bakıyor orada İstanbul'da işte o sadaka taşları var. O sadaka verecek olanlar o sadaka taşlarının içerisine gece vaktinde gizli olarak gidip koyuyorlar. Ve ihtiyacı olan fakir fukara da ne kadar ihtiyacı varsa ihtiyacı nispetinde alıp görüyor, işini görüyor ve işini bitirdikten sonra tekrar koyuyor. Bakıyor ki o sadaka taşından konulan paradan diyor on beş gün hiçbir kimse para almadı. İşte o devirlerde Allah-u Alem Emeviler, Ömer, Hazreti Ömer'in torununun zamanında olacak. Hiç zekat verilecek insan bulunamamış muhterem kardeşlerim. İşte Hacı Babam da zaman zaman hep anlatırdı. Eğer şu zekat müessesesini tam olarak devlet eliyle çalıştırabilmiş olsak ne bir fakir kalır ne fukara kalır. Onu askeriyede harcarız, harcanırsınız. Fakir fukaraya harcanırsınız. Nerede hastanelerde hastaların ihtiyacı için harcarsınız. Talebelerin okuyan ilim sahibi olacak talebelerin, fakir talebelerin için, iaşeler için harcarsınız. İşte böyle zekat müessesesi tam olarak işletilip çalıştırılabilse ne bir fakir insan kalır ne devlet fakir düşer. Onun için her nerede bir ihtiyaç sahibi varsa işte bu vakıfların amaçları ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını görüp fakir fukaranın ihtiyacını görebilmek. Bir gün bir padişah Ubeydullah Ahrar Hazretleri naklediyor. Padişah bir gün gezerken bakar ki bir ihtiyar beli bükülmüş, bahçede ağaç dikmek için uğraşıyor. Ona biraz takılır. Ey amca der, sen gidip evde istirahat edeceğin yerde Gelip belki bu ağacın meyvesini bile göremeyeceksin ama bu yaşına rağmen ağaç dikeceğim diye uğraşıyorsun. Bastonunu doğrularak, belini doğrultarak bakar ki, padişahım der, bizden evvelkiler buraya ağaç dikmişler, biz onlardan istifade edebilmişiz. Bizler de bu ağacı dikersek belki ben meyvasını göremem ama benim evlatlarım ve torunlarım bu ağaçların meyvasından yerler, bundan istifade ederler. Bu padişahın hoşuna gitmiş, hemen çıkarıp bir kese altın vermiş onu. Bak padişahım demiş, benim diktiğim ağaç daha şimdiden meyvasını verdi demiş. Bu padişahın hoşuna gitmiş ve o araya, araziyi ona vakfettirmiş, ona bağışlamış. İşte muhterem kardeşlerim, Peygamber Efendimizin hadisidir. Yarın kıyametin kopacağını bile bilmiş olsanız, elinizde bir fidan varsa onu dikiniz. Vakfediniz Allah için. İşte Allah için vakfedip çalışabilmek. Allah için bir kişilerin, dalalette olan kişilerin kurtuluşunu erebilmek, erdirebilmek. Dalalette olan nerede bir kişi varsa, eğer o kardeşimizin elinden tutup da gel kardeşim bak, bu şunları şunları bırak, şurada şöyle güzellikler var, bu güzelliklerden sen de istifade et diyebildiğimiz zaman, eğer o kişi hidayete erer de Allah için namaz kılıp hayır hasenat yaptığı zaman, o kişiyi kurtuluşa erdirebilen kişi de onun da amel defterini hayır hasenattan o da istifade edebiliyor. Nasıl ki Hazreti Ebu Bekir Efendimizin, muhterem kardeşlerim, ne diyor Peygamber Efendimiz? Terazinin bir kefesini Hazreti Ebu Bekir Efendimizin sevapları konsa, bir kefesine diğer tüm müminlerin hayır hasenatı konsa, Hazreti Ebu Bekir'inki ağır gelirdi. Niye? Çünkü ilk iman eden erkeklerden Hazreti Ebu Bekir Efendimiz'di. Ondan sonraki iman edenlerin işlemiş olduğu hayır hasenatlardan Hazreti Ebu Bekir Efendimizin de hanesine işlendiği için onun terazinin kefesi ağır geliyor. İşte Allah dostları öyle demişler. Mevlana Hazretleri, ben demiş sevdiğim kişiyi ne aklımla ne de kalbimle severim.
Akıl unutur, kalp ölür. Ben diyor sevdiğim kişiyi ruhumla severim. Ruh diyor ne unutur ne de ölür. İşte sevdiklerimizi Allah için seversek ruhumuzla, benliğimizle en güzel şekilde Allah için sevdiğimiz zaman, Yunus ne diyor? Yaratılmışı severiz yaratandan ötürü. Bizler muhterem kardeşlerim, Hacı Ahmet Pakel'in evlatları olarak hiçbir zaman Hacı babamızın dediği gibi hiç kimsenin helakı için dua etmeyiz. Bazı hoca kardeşlerimiz derler ki, Ya Rabbi hemen bunu Kahhar isminle kahreyle diye. Hayır. Eğer onun hidayeti mümkünse muhterem kardeşlerim, o kişinin hidayeti için dua ederiz. O güzel Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem taşa tutulup ayakları kanlar içinde kaldığı halde Cebrail aleyhisselam gelip, ey Cebrail, ey ya Resulallah, eğer dilersen şu iki dağı birleştireyim, buradaki Taif'teki insanların helak olması için helak ederim. Yok. Onlar bilmiyorlardı. Onlar bilselerdi yapmazlardı. Onlardan gelece, onların neslinden, onlar bilmeseler bile onların neslinden gelecek olanlar bileceklerdir. İşte onun için muhterem kardeşlerim, bugün günümüzde güzelliklerin yaşanabilmesi için bizler şu içinde bulunduğumuz nimetlerin kıymetini bilip en güzel şekilde yaşayıp başkalarının da yaşaması için çalışıp gayret etmemiz gerekiyor. İnşallah bizler şu Hacı Ahmet Pakel'in Hacı Ahmet Pakel Vakfı'nı çalışıp, güzelleştirip, yüceltip, layık olduğu yeri en güzel şekilde hep beraber el ele vererek, işte Allah yolunca infak ederek, elhamdülillah. Ramazan-ı Şerifimiz çok güzel geçti. Bilmeyen kardeşlerimiz, yeni yeni gelen kardeşlerimiz bu güzelliklerden o kadar mutlu ve mesrur oldular ki muhterem kardeşlerim, işte o güzellikleri, o kişiler istifade etti, edebildiği müddetçe, o kişiler hayır hasenat yaptığı müddetçe bizlerin de hayır hasenatını, amel defterini o güzelliklerden işlenecektir. Onun için bizler yarınki camimizde verilecek olan İşte şu vakıflar haftasını elhamdülillah her cumada ikram ediyoruz. İşte şu güzellikleri en güzel şekilde Mevlam yaşamayı ve yaşattırmayı Mevlam cümlemize nasip eylesin muhterem kardeşlerim. Müsait olan kardeşlerimize inşallah yarın cuma namazında bekliyoruz. En güzel şekilde vakıflar haftasında gelen misafirlerimize de en güzel şekilde ikram ederek ve Hacı Ahmet Pakel Vakfı'nın güzelliklerini o kardeşlerimize yaşatarak, güzelliklerini göstererek en güzel şekilde Mevlam yaşamayı ve ikram etmeyi nasip etsin inşallah. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.